Karşılaması aslında beklenmiyordu. Devlet Bakanı Beşir Atalay karşılayacaktı. Başbakan havalimanında Papa ile görüşecekti ama uçağın merdivenlerine kadar geldi Başbakan Erdoğan ve Papa'yı karşılıyor. Biz Papa on altıncı Benedikt'in gezisi dört gün sürecek. Bugün temasları Ankara'da. Başbakanla görüştükten sonra Cumhurbaşkanı ile görüşecek. Ardından Mehmet Ali Şahin'le ve en önemli randevularından biri de Diyanet İşleri Başkanı Ali Bardakoğlu'yla. Papa on altıncı Benedikt iniyor uçağın merdivenlerinden ve kendisini karşılayan en üst düzeydeki yetkili Başbakan Erdoğan. Papa'nın giysisine dikkat ettiğiniz zaman beyaz bir palto giydiği görülüyor. Klasik giysilerden pelerini taşımıyor üzerinde Papa.